Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında değildir ve yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi e, biliyorum bu videoyu bekliyordunuz çünkü e, öncelikle kanala yeni gelen arkadaşlar için söylemem gerekirse çok başarılı iki tane altcoin sepeti yaptık geçtiğimiz haftalarda. E, bunlardan çok ciddi miktarlarda karlar edindik. avax e, hedefine tam olarak ulaştı, hatta yukarısına bile gitti. Ada'dan çok güzel kar ettik. E, Neo'dan yine bayağı bir kar ettik. Serum'dan da çok ciddi kar ettik. Serum'u destek şu lokasyonlardan almıştık. E, yeni kaçıran arkadaşlar yeni bir sepet videosu bekliyorlardı. Yeni altcoin'leri e, bekliyorlardı. Bu videoyu onlar için çekmek istedim. Şimdi öncelikle Bitcoin'de yaşanacak bir geri çekilme e, hakkında düşüncelerimi geçtiğimiz videoda zaten belirttim. Kartlar kısmına şu anda bırakıyorum. Kartlar kısmından önce benim bu akşamki Bitcoin hakkında ve dominans endeksi hakkında olan ayrıntılı konuşmamı e, dikkatli bir şekilde dinledikten sonra bu videoyu tekrardan dönün. E, dominans endeksine hemen geçeceğim. Bitcoin için tekrardan söylemeyeceğim. Bir geri çekilme bekliyorum. Bu geri çekilmeyi neden beklediğimi de videoda anlatmıştım. Şimdi dominans endeksinde kritik lokasyon var. Burada kırk dört doksan beşin üstüne kırılan durumlar bizler için tehlikeli. Eğer dominans burada kırk dört doksan beşten direnç yer ve aşağı yönlü çekilmeye başlarsa bizler için güzel olacak. Fakat e, tabii ki altcoin'lerde yaşanacak bir ezilme bizler için hem biraz üzücü hem de güzel bir fırsat aslında. Şayet kırk dört doksan beş yukarı yönlü kırılırsa Bitcoin geri çekilirken kırk beş doksan yedilere kadar ulaşırsa dominans endeksi, bahsedeceğim altcoin'ler ve diğer pek çok altcoin'ler o zaman tekrardan değiniriz. Güzel fırsatlar oluşturacaktır. Şimdi bizlere patlamamış altcoin'ler lazım. D O T'u örnek vermiştik. D O T'u şuradan almıştık arkadaşlar biz. Ve yukarı kadar yüzde yirmi sekiz kadar bir kar bırakmıştı. Ve bir şekilde bu D O T bizlere burada görmüş olduğunuz çanağı tamamladı. Bu çanağın tamamlanması çok önemli. Neden? Şimdi çanağı kırdı, tamamladı ve kırdı. Burada çanak lokasyonuna kadar tekrar bir geri çekim yaşama potansiyeli çok yüksek. Yani yirmi altı yedi yüz doksanlar civarına ya da yirmi beş altı yüzler şuradaki trend hedef alınabilir. Buradaki trende kadar tekrardan bir geri çekilme mümkün gözüküyor. Çekildiği takdirde burada D O T'u artık çanak formasyonu tamamlayacağı için hedef olarak değerlendireceğiz. Şimdi hedefimizi koyalım. avax hepsinde nokta atışı, hatta daha da yüksekleri bile gelmişti. D O T'taki hedef kırk dolar gibi gözüküyor. Şimdi önümüzdeki vadede yavaş yavaş bu hedefe yürüyecek. İlk bahsetmek istediğim coin bu D O T. Tekrardan paylaşmıştım onu. O zaman henüz çanağı tamamlamadığı için daha böyle birkaç haftalık bir öneri olarak vermemiştim. Çanak yukarısına kadar e, kar ederiz diye düşünmüştüm. Şimdi ama formasyonlar tamamlandığı için daha da güzel oldu işler. Şimdi ikincisi data arkadaşlar.
Data çok iyi ilerliyor. Şu e, neden çanak sürekli bozulduğunu bilmiyorum ki normale döndü. Arkadaşlar datada bir takoz söz konusu ve takozun tam trendten çok güzel bir şekilde destek aldı şu anda data. Bu takozun trendinden aldığı destekle birlikte. Şimdi çanak çanağı da tamamladı ve çanağı artık yukarı yönlü kırması gerekiyor. Buradan dediğim gibi geri çekilmelerle buradan bir kulp yaşanabilir. Dileyenler kulpun yaşanmasını bekleyebilirler. Dileyenler e, bu lokasyonda, çünkü arada o kadar ahım şahım bir fark olmayacaktır. yüzde on kadar bir fark olacaktır. Dediğim gibi dileyen çanağı bekleyebilir veya buradan ufak tefek risk alıp ilerlemek isteyen de ilerleyebilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunun çanağın kırıldıktan sonra hedefimizi hemen data için belirtelim. Çünkü gerçekten güzel ilerliyor ve eğer takozu yukarıya kırarsa alım fırsatı vermeyebilir. Çok hızlı bir şekilde tepeye atabilir kendini. Şimdi şurada takoz e, daralıyor ya sürekli. Buraya çarptı. Şimdi buradan tekrar ilerleyip şuradan takozu yukarı yönlü kırarsa buradan sert bir şekilde şurada görmüş olduğunuz hareketin bir benzeri yaşanabilir. O yüzden kaçırmamak için e, bu datayı da bugünkü videoya eklemek istedim arkadaşlar. Şimdi öteki coinlerden bir tanesi yine diplerden alıp birazcık dibe düştüğü için alıp bunu beklemiştik E O S'u. Şimdi buradaki çanağı henüz tamamlamamış durumda. Çanak neden önemli? Çünkü patlamadığını gösteriyor bizlere E O S'un. Ve geniş bir perspektiften baktığımız zaman özellikle günlük periyottan E O S'un önceki sezonlardaki, önceki boğadaki fiyatının epey bir aşağısına, neredeyse üç katı aşağısına kadar tekabül ediyor bu. Bu da demek oluyor ki E O S hem gelecek vadesinde, yani yıl sonuna kadar e, en az iki x, üç x kadar yapmasını bekliyorum ben E O S'tan. Biraz yavaş ilerleyen bir coin, çok hızlı bir şekilde tepki vermiyor. Evet farkındayım fakat dediğim gibi şu anda çok çok ucuz bir fiyatta. Hani çok çok mükemmel bir coin'i pahalıdan almaktansa yine böyle orta derecede çok e, sert yükselişler geçtiğimiz günlerde göstermemiş coin'leri ucuz fiyattan almak daha mantıklı oluyor. Şu anda gerçekten E O S'un fiyatı bence benim şahsi fikrimce bana ucuz geliyor. Bunu da düşünebilirsiniz. Tamamen size bağlı, yatırım tavsiyesi değildir. üç tane coin'imizi D O T, Data ve E O S'u önerdik arkadaşlar. Data'dan kısa vadede güzel işler bekliyorum. Yani önümüzdeki birkaç gün veya bir hafta içerisinde çok güzel işler bekliyorum. E, D O T'tan, D O T ve E O S'tan biraz daha e, orta vade diyelim. Bu yaz sonuna kadar e, yetişir mi bilmiyorum bu hedefler. Yani belirttiğimiz hedefler. E O S'un çanak hedefini vermemişiz. E O S'un çanak hedefini de verelim. Şurasını dip konumu olarak alırsak çanağımız arkadaşlar yedi altmış iki ilk periyotta gözüküyor önümüzde hedef olarak. Bu da yaklaşık olarak sizlere yüzde kırk kadar bir kar demek. Önemli bunlar. E O S'tan iki x üç x ben bekliyorum şahsen. Dediğim gibi tekrardan bunları değerlendireyim dedim. avax e, buradan bir geri çekilme yaşayıp toparlanıp tekrar devam eder. Daha sonra geri döneriz arkadaşlar. Bundan zaten edeceğimiz karın maksimumunu ettik. Ne kadar kar ettiğimizin bilmiyorum, haberiniz var mı ama yani üç dört gün içerisinde iki x yaptı neredeyse coin arkadaşlar. Farkındasınız umarım bu durumun. Ada da benzer bir yükseliş sergide bayağı o da yükseldi.
Adada yüzde kırk ikiden bile fazla, yüzde kırk beş yapmış yani. Serum da yüzde kırk civarı yapmıştı. Neyse, bunlara tekrardan geri döneriz şimdi. Dediğim gibi D O T, Data ve E O S'u beraber kontrol edeceğiz arkadaşlar ileriki günlerde de. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yarın gelecek analizlere bekleyin. D O T, Data ve E O S yine sepetimize eklendi bizim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Yeni gelen arkadaşlar abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olabilirler.